Ay, buraya da iyi ki gelmişiz ha. Dur şu parkuru geçeyim ben. Ay tamam geçtim. Ay geçemiyorum. Dur ya.
Kanka hadi çok zor durumdayız. Hadi hızlı gel.
Kanka ben geçemiyorum. Ha tamam kanka, şu çilingiri alayım. Çilingirle yapacakmışız. Şuraları kırayım, kırdım. Hop atladım.
Gel kanka.
Ay polisten kaçacağız kanka. Kanka polis bizi gördü, kaç.
Hayır kanka burada düğmeye basmadık. Bastık.
Ay kanka beni yakaladı polis.
Tamam kanka ben kaç.
Düğmeye basayım dur hemen hızlıca. Şöyle basayım.
Kanka ben kaçayım.
Ay kanka <laughs> elim bağırarak öldüm.
Gel kanka.
Geliyorum kanka.
Bu beni görmedi ki.
Ay sonunda kanka şuradan bir türlü çıkamıyordum ama değil mi kanka?
Evet kanka ya. Şu polisten de bir kere de kurtulamadık. Artık evimize gitmeliyiz yani.
Evet kanka dur şuradan zıplayayım ben.
Bir yıldır oradayız ya.
Evet kanka. Ay düşüyordum. Kanka düşüyordum ben.
Tamam. Kanka hızlı gel.
Tamam kanka. İyi ki o düğmeye basıp da kapıyı açmışız. Değil mi kanka?
Evet kanka dur bak. Ay!
Ay burada bak var.
Kanka bak.
Oh burada kanka. Hop şuraya kazayım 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 kazayım.
Kanka en zor yerine geldik. Ama bana göre zor değil.
Evet kanka ya. Bana göre çok zor. Çünkü kanka sen parkurcusun değil mi?
Kanka hayır ben parkurcu değilim.
Parkurcuydun ama.
Kanka beni beklesene lütfen.
Tamam kanka zaten her her yerden kaçabiliriz değil mi?
Evet kanka. Kanka her yerden kaçabiliriz ama.
Bir tek bundan kalamayız. Bir tek bu zor yerden kaçamayız.
Evet kanka, bura biraz zor değil mi?
Evet, burası çok zor.
Dur kanka, şu köprüyü de geçelim.
Ya ama zıplama tuşuna bas.
Ay kanka ben köprüyü geçtim de burada iskelet gibi çok garip bir şey var.
Kanka beni bekle.
Bekliyorum kanka burada, gel.
Geldim kanka. Kanka ben burayı yapamam.
Kanka ben de ben de yapamadım kanka, dur.
Gel.
Kanka seni bekliyorum.
Ya ama.
Kanka çok düşüyorsun, evet ama yani. Ben de üzülüyorum.
Keşke bunda da kucağına alabilseydim.
Evet kanka, alamıyorum.
Ya ama. Ya yapmıyorum. Yapıyorum. Bak zıplıyorum. Zıplama tuşuna basıyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Beren gelemiyor.
Yani sen yapma.
Öldü.
Babam birisi arıyor. Heh.
Evet.
Yani okul
Gelemiyor. Hmm. Elim tut sana. Unut beni. Ay.
Oh.
Kanka hadi gel, en kolay yerde öldün. Aslında en zor yer başka bir yer. Kanka son bir yer gel. Kanka. Tamam kanka geliyorum, dur. Oh top var. Kanka ben geç.
Evet.
Birinci yere geçtim kanka. Tamam seni burada bekliyorum. Oh. Ben de öldüm kanka bakacağım derken.
Ben buraya yaptım.
Geliyor mu kanka?
Kanka ben geliyorum. Geliyor. Gel kanka hızlı.
Geldim kanka.
Dur kanka belki anında gelir ve geliyor.
Kanka koş.
Geldim. Geliyor.
Koş. Oh kanka burayı tekte geçtik değil mi kanka?
Aa, sonunda be. Evet kanka bu çok zor.
Kanka dur, burayı videoyu durduralım da yapalım değil mi kanka?
Zor. Evet kanka burası çok zor. Neredesin?
Hop kanka. O sonunda geçebildik oraya da. Çok zor değil mi kanka? Gel kanka. Şu düğmeye de basalım.
Lan bunu haber yolla. Kanka burası neresi?
Kanka dur, ben de geliyorum.
Tamam ben şunu indirdim. Ha, gel kanka hızlı gel.
O kanka burayı durdurup da yapalım çünkü burası çok zor.
Enerji. Evet.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik çünkü arkadaşım bir yere gideceğiz. Bu serilerin yine gelmesini istiyorsanız videoya abone olup ve beğenip ve bildirimleri açıp bu serilerin daha fazlasına gelebilir. Bay bay. Oo, burayı da gösterelim. Burada bitti. Bay bay.